Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdi size kum boncuklu anne modeli göstereceğim. 3 sırada gidiyor. 3-4 sırada gidiyor. Şimdi ipimizi buraya sabitledik. 2 zincir bir defa tığa dolayıp 3 seferde çıkarak tığ battı yaptık. Şimdi ipimizi buraya sabitliyoruz. Ufak iki örümcek üst üste çekip iki kutucuk boş bırakıyoruz. Diğer kutucuğun ucuna sabitliyoruz. Tekrar iki örümcek çek, bir örümcek çektik. Tekrar bir tane daha çekiyoruz. İki kutucuğu boş bırakıp diğer ucuna sabitliyoruz. Bir örümcek çektik. Tekrar bir örümcek daha çekiyoruz. İki örümcek üst üste çekip ikinci kutucuğumuzun ucuna sabitliyoruz. Bir örümcek çektik. İkinci örümceğimizi de çekiyoruz. Sabitliyoruz ikinci kutucuğumuzun ucuna. Tekrar bir örümcek. İkinci örümcek. Sabitliyoruz kutucuğumuzun ucuna. Tekrar iki örümcek çekiyoruz. İkinci kutucuğumuzun ucuna sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek. İkinci örümceğimizi çektik. Tekrar ikinci kutucuğumuzun bir, iki örümcek, iki kutucuğu boş bırakıyoruz. İkinci karenin ucuna batırıyoruz. Örümceklerimiz ufak olsa daha güzel oluyor. İki örümcek üst üste. Şimdi bir örümcek çekiyoruz hanımlar. Modelimizi çevirdik. İki örümceğin ortasına sabitledik. Şimdi ufak bir örümcek çekiyoruz hanımlar. Diğer örümceklerimizin ucuna, ortasına sabitledik. Her iki örümceğin arasına bir örümcek çekiyoruz hanımlar.
Her iki örümceğin arasına bir örümceğimizi yerleştirip sabitleyeceğiz. Tekrar bir örümcek, diğer örümceğimizin ucuna sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek, tekrar sabitliyoruz diğer örümceğimizin ucuna. Tekrar bir örümcek sabitliyoruz. Bir örümcek daha. Ve son örümceğimizi yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, şimdi bir zincir yapıyoruz. Tekrar boncuklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir örümceğimizin iki teline sabitliyoruz sık iğnemizi. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. 3 sık iğne yapıyoruz hanımlar. Tekrar bir boncuğumuzu sabitliyoruz. Tekrar iki örümceğimizin içine sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Tekrar örümceğin içine sabitliyoruz. Tekrar bir boncuk, tekrar örümceğin içine sabitliyoruz hanımlar. Tekrar 3 sık iğne yapıyoruz. 2 3. Şimdi diğer örümceğimize geçiş yaptık. Bir sık iğne ile tekrar 2 3 sık iğne yaptık. Bir boş boncuk aldık. Tekrar iki telimize sabitledik. Bir boncuk alıyoruz. Tekrar örümceğimize sabitledik. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Örümceğimize sabitledik ve 3 sık iğne yapıyoruz hanım. 2 3. Diğer örümceğimizin iki telini sabitliyoruz sık iğne hanımlar. Tekrar 3 sık iğne, 2 3. Bir boncuk alıyoruz. Sabitledik. Tekrar bir boncuk aldık. Sabitledik. Tekrar bir boncuk sabitledik ve 3 sık iğne doldu. 1 2 3. Tekrar diğer örümceğimize geçiş yaptık.
Bir boncuğumuzu aldık. İkinci boncuğumuzu da sabitledik. Üçüncü boncuğumuzu da sabitledik. 1, 2, 3. Sık iğne geçiş yaptık ikinci örümceğimize. 2, 3. Bir boncuk alıyoruz. Tekrar sabitliyoruz. Bir boncuk aldık. Örümceğimize sabitledik. Toplam 3 boncuk sabitliyoruz örümceğimizin içine ve 3 sık iğne ile dolduruyoruz hanımlar. Tekrar örümceğimizin iki telini aldık. Bir boncuk sabitledik. İkinci boncuğumuzu da sabitliyoruz ve üçüncü boncuğumuzu da sabitledik ve 3 sık iğne tekrar dolgu yapıyoruz. Tekrar diğer örümceğimize geçiş yaptık. 2, 3. Bir boncuk sabitledik. Tekrar ikinci boncuğu sabitliyoruz. Üçüncü boncuğu da sabitledik ve sık iğne ile kapatıyoruz. 3 sık iğne ile kapattık hanımlar. Ve son örümceğimizi 1, 2, 3. Bir boncuk tekrar sabitledik. Tekrar bir boncuğu, ikinci boncuğumuzu, üçüncü boncuğumuzu da sabitledik ve 3 sık iğne ile tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, size göstereyim anne modelimiz, tülbentimiz böyle. Şu anda ütüsüz hali. Ütüsüz hali bile güzel hanımlar. Şöyle hayırlı günler diliyorum. Tekrarki videoda görüşmek üzere.